Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, 1 Milyon Yozgat platformumuzun o değerli takipçileri. Köy tanıtımlarımız devam ediyor. Yine bugün Yozgat ilimiz Sarıkaya ilçemizin Babayağmur köyündeyiz. Ve birazdan da Babayağmur köyü muhtarımızla görüşeceğiz. Muhtarımız yardımcı olursa yarın Babayağmur köyünün tanıtımını ekranlarımıza getireceğiz. Yine Babayağmur köyünün tanıtımını yapmamızı isteyen, sponsor olmak isteyen izleyicilerimiz ekrandaki numaramızdan bizlere WhatsApp'tan ya da arayarak bizlere ulaşıp Babayağmur köyünün tanıtımına vesile olabilir. Şimdi muhtarımızla görüşmeye gidiyoruz. Ne arıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben biraz hastayım. Grip olmuşum. Gribi bilir misin sen? He?
He.
Senin adın ne?
Ne bileyim.
Bilemiyor musun? Ne diyorlar sana?
Ne bileyim.
He? Hacı Ali mi? Ya Murtaza. He. Muhtarın evi nere?
Şurada.
He, şu ileride.
He.
He. Sen kaç kardeşsin?
Üç.
Üç kardeşsin.
He.
İsimleri ne?
Ne bileyim.
Bilmiyor musun? He, biz bu köyün tanıtımını yapacağız.
İyi.
Seni de çekek mi kameraya?
He.
Hadi bir el salla bakayım kameraya. Ha, bir de türkü söyle.
Ben bilmiyorum.
Sarı saçlarını deli gönlüme. De bakayım.
Ben bilmiyorum.
Bağlamışım çözülmüyor mihriban. Senin adın ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Babayağmur.
Nerelisin sen?
Babayağmur.
Baba Yağmurlusun. He. İyi hadi bir kameraya bir el salla bakayım şöyle. Seni tanıyanlara bir el salla şöyle. Okey, yes. Tamam. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Şimdi hazırlardan gelip Hızırlara gidiyorum derler ya.
He.
Bizim buranın hep böyle düğünlerinde yapılan bir şeydir, adettir de.
He.
Evden geldim, köyün içerisinde dolaşıyorum. İşte güzün son zamanlarının tadını çıkartmaya çalışıyorum.
He. He.
Aslında İstanbul'da yaşıyorum.
Gurbetçisin yani. Sen de gurbetçisin.
Sayılmaz aslında.
Niye?
Yani şimdi 6 ay İstanbul, 6 ay bura olduğu zaman yarı yarıya bölünüyor. Haliyle buna da gurbetçi demek. Fakat tabii ömrümüzün çoğu zamanı İstanbul'da geçti.
Hı.
1976'dan beri hemen hemen oradayım. Yazları buraya gelmeye, işte ne derler, Sıla-i Rahim dediğimiz köyümüzde kalmaya gayret gösteriyoruz.
Evet. Şimdi sana desek ki Baba Yağmur'u anlat desek.
Baba Yağmur'u anlat dediğin zaman tabii her gönülde bir aslan yatar. Herkesin köyü, herkesin toprağı kendi için çok değerlidir. Fakat objektif bakabildiğim zaman şu çevre köyler içerisinde Baba Yağmur'un biraz daha farklı özelliği var.
Evet.
Kişilerin birbirleri olan bu diyalogları, yarenlikleri, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kardeş ağalık kültürümüz vardır. Biz hep birbirimize, sevdiğimiz insanlara kardeş ağa diye hitap ederiz. Böyle bir özelliğimiz var. Köyümüzün arazisinin düzlüğü, konumu, coğrafyası, ben pek diğer yerlerde bunu göremiyorum.
Evet.
Aslında ben memleketin her toprağını, her yerini çok seviyorum. Her şey çok güzel, çok mükemmel. Ama köyümün benim gözümde, nazarımda çok ayrı bir yeri var. Belki de biz hani ne derler, yaşamasak da hep Anadolu kültürü içimizde ya. Geldiğim zaman burada onu görüyorum. Ne bileyim yani kolay kolay uzaklaşmak, kaybolmak istemiyorum. Her nereye gitsem de köyüme bir dönüşü mutlaka özlüyorum. Buranın ayrı bir tadı var yani.
Evet. Şimdi biz Baba Yağmur'u tanıtımını çekeceğiz.
Evet, evet.
Gurbetçisi galiba buranın çok. Çünkü gurbetçiler diyor ki neden Baba Yağmur'un tanıtımını çekmiyorsunuz diyorlar.
Şimdi şöyle bir...
Biz de dedik ki gidelim bir muhtarla bir görüşelim.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Muhtarımız bize yardımcı olursa biz de dedik Baba Yağmur'un tanıtımını çekeriz.
Evet.
Muhtarı da sorduk.
Şimdi...
Muhtar da Yerköy'e gitmiş.
Hı hı.
Bir de Baba Yağmur'un gurbetçileri genellikle nerelerde oluyorlar? Yurt dışında daha çok galiba.
Şimdi aslında yurt içi yurt dışı şöyle söyleyeyim. Bugünkü normal şartlarda Baba Yağmur'un nüfusuna kayıtlı yaşayan nüfusun 10 binin üzerinde olduğu bir kesin. Bu bir gerçek yani, zaten orada belgeleriyle şey. Fakat Baba Yağmur'da kış nüfusu yaşayan ortalama zannediyorsam 1000 kişi. Yalan olmasın, ortalama şey yapıyorum.
Evet.
Bakın düşün, 11 bin kişinin, 10 binin üzerindeki insanın 10 bini dışarıda.
Evet.
Ağırlıklı olarak İstanbul, Ankara, Kayseri'de çok gurbetçimiz var. Bunun ötesinde Almanya, Fransa, Avusturya gibi ülkelerde yaşayan insanlarımız var.
Evet.
Bu insanlarımız da işte kimi burayı unutmuş, kültürüne sahip çıkmamış veya bu ona bir önceki atasından nakledilmemiş. O da artık burayı ne kadar sevdi, ne kadar tanıdı, ne kadar biliyor bilemiyorum. Yani bizler biraz eski jenerasyon sayılırız. 50 yaş üstü olduğumuz için bizim içimizde hep böyle bir sevgisi var. Biz buraya gelip gidiyoruz. Yani Baba Yağmur'un gurbetçisi ağırlıklı olarak şu anda bildiğim kadarıyla İstanbul'da daha çok.
İstanbul'da daha çok gurbetçisi var.
İstanbul, Ankara ve arkasından Kayseri. Son dönemlerde Antalya tarafına çok bayağı bir yerleşen insanlarımız oluyorlar. Onun ötesinde de zaten kısmi olarak Ege'de tatil bölgelerine yeni yeni gidenlerimiz oluyor.
Evet.
Onlar da biraz hayata daha değişik mesela böyle müsbet bakanlar mı diyelim veya içerisinde kafasında tatil kavramı olup da orada yaşamaya giden insanlar mı? Ama başarılılar. Hepsi de ayrıca yani tebrik etmek lazım.
Evet.
Böyle bir şey Baba Yağmur'u anlatmak, ne bileyim yani daha ötesi Baba Yağmur eskisiyle yenisiyle Baba Yağmur'u çok iyi bir analiz edip öyle aslında anlatmak lazım diye düşünüyorum Baba Yağmur'u.
Evet, bunu da biz de dedik ki Baba Yağmur'un önümüzdeki günlerde tanıtımlarını çekeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ve her tanıtımda Baba Yağmur'un farklı konularına yer vereceğiz ve bu Baba Yağmur'u en güzel şekilde tanıtmaya çalışacağız.
Hı hı.
Ve Baba Yağmur'un halkı, gurbetçisi inandığım kadarıyla tutkun insanlar. Yani buranın tanıtımı için vesile olacaklarına inanıyoruz. Bizlerle talebe.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Çok
Çünkü çok bize diyorlar ki ya Baba Yağmur'un tanıtımını çek, tanıtımını çek. Dedik yani sponsor olun biz de çekelim.
evet, evet.
Ha dedik ya muhtar var dediler. Biz de dedik önce muhtarla bir görüşelim. Eğer muhtarla iletişime geçemezsek o zaman sizler bizlere sponsor olun.
Hı hı hı. Hı hı.
Biz de Baba Yağmur'u en güzel şekilde çekelim. Hem gurbetçilerimiz izlesin, yaşlılarımızı çekelim böyle onlarla güzel camine röportajlar yapalım diye düşündük. Önümüzdeki günlerde çekeceğiz. Artık kimler bizimle iletişime geçerse onlarla.
İnşallah, inşallah. Müsbet bir karar. Mesela özellikle bunu isteyen insanlar ve isteyen derken zaten her Baba Yağmurlu'nun o gönlünde yatar. Kendi köyünün, kasabasının yaşadığı yerin bir belgesel hale dönüştürülmesi.
Evet.
Onlarla da irtibat etmenizi şahsen tavsiye ederim. Gerekirse bizler de bu konuda ön ayak oluruz kimlerle görüşüp görüşmeyeceğiniz konusunda.
Sen buradaysan bir hafta içinde bayağı bir iki üç çekim yapacağız burada.
İnşallah, inşallah buralardayım ben.
İnşallah.
Buralardayım şimdilik.
Ne diyorlar sana, ne diyorlar burada?
İsmim Namık benim. Namık Kemal Yamaç.
Namık. Namık Kemal Yamaç.
Yamaç, evet.
Tamam abicim. İnşallah köyde olursa beraber şey yaparız.
Mehmet Çavuş'un Hamza'nın oğluyum.
Evet.
<laughs> Üç oğlundan biriyim.
Buradan şöyle gurbetçilerimize bir selam söyle.
Gurbetteki tüm Baba Yağmurlu eş, dost, yarenlere, büyüklerime, küçüklerime, herkese Baba Yağmur'un bu güzel havasından, yani güz havasının bu adeta pastırma yazı gibi bir şey galiba. Şu anda o kadar tatlı ve güzel bir havası var ki bu güzel ortamdan neredeyiz şu anda?
Evet.
Parkın yakınındayız.
Evet.
Herkese çok çok selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hepinizi seviyoruz diyelim.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Baba Yağmur köyünde olacağız ve Baba Yağmur köyünün tanıtımı için sizlerden ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşıp vesile olmak için sponsorlarımız olacak ve bu sponsor olmak isteyenler bizlere ulaşabilir. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.
Adamın dibi.
Adamın dibi. Koca yürekli adam.